Resimlerde gördüklerimizi yazalım. Masanın kısa kenarını yani enini göstermiş. O zaman buraya en, en yazıyorum. Düşünen ve soru soran biri var. Ne diyor bize. O zaman buraya ne, ne yazacağım. Bir nene görüyoruz. Hemen nene yazalım. Ne, ne, nene. Ve bir nane görüyoruz. Nane, nane. Son olarak anne görüyoruz. Anne. Anne. Daha fazla birinci sınıf içeriği için kanala abone olmayı unutmayın.